Yunus'un hedefi vurma olasılığı üç bölü yedi, Şeyda'nın hedefi vurma olasılığı bir bölü dokuzdur. İkisi hedefe bir atış yapıyor. Hedefin Şeyda veya Yunus tarafından vurulma olasılığı nedir? Soruda bize Yunus'un hedefi vurma olasılığını üç bölü yedi, Şeyda'nın hedefi vurma olasılığını bir bölü dokuz olarak vermiş. Bu iki olay nedir? Yani bu iki kişinin bu e, olayı gerçekleşme durumu nedir? Birbirinden bağımsız olaylardır. Dolayısıyla Yunus ve Şeyda'nın e, beraber e, kesişim noktası ne olacaktır? Yunus'la Şeyda'nın olaylarının çarpımı şeklinde olacaktır. Kesişimi için arkadaşlar Yunus'un e, vurma olasılığını çarpı Şeyda'nın vurma olasılığını çarpmamız gerekecektir. Dolayısıyla e, Yunus'un e, vurma olasılığı üç bölü yedi, Şeyda'nın vurma olasılığı bir bölü dokuzdur. Buradan da sonucumuz bir bölü yirmi bir olarak bulunacaktır. O halde hedefin Şeyda veya Yunus tarafından vurulma olasılığı ne demem gerekecektir? P Yunus artı P Şeyda eksi kesişim içinde P Yunus çarpı P Şeyda demem gerekecektir. Dolayısıyla e, Yunus tarafından vurulma olasılığı üç bölü yedi, Şeyda tarafından vurulma olasılığı bir bölü dokuz eksi ikisini çarpacağız. üç bölü yedi çarpı bir bölü dokuzdan sonucumuz ise otuz bir bölü altmış üç olarak bulunacaktır. A ve B bir E örnek uzayının iki ayrık e, olayı olmak üzere A olayının gerçekleşme olasılığı iki bölü yedi, B olayının gerçekleşme olasılığı üç bölü on dört olarak verildiğine göre A olayının ger-, e, ger-, A veya B'nin gerçekleşme olasılığını bize sormuş. Bunu da P A birleşim B olarak. Bize şimdi soruda A olayının gerçekleşme olasılığını iki bölü yedi, B olayının gerçekleşme olasılığını üç bölü on dört olarak vermiş. Bize diyor ki bu iki olay diyor birbirinden ayrık. Ayrıksa o halde ikisinin kesişimi ne olmak zorundadır? Sıfır olmak zorundadır. O halde arkadaşlar P A birleşim B ne demem lazım? P A artı P B eksi P A kesişim B diyoruz. Buradan P A'yı kaç olarak e, buluyoruz? iki bölü yedi. P B'yi kaç olarak buluyoruz? üç bölü on dört. Peki kesişimi ne olacaktır? sıfır olacaktır. Bunu da zaten yazmıyoruz. Buradan da P A birleşim B yedi bölü on dörtten kaç olarak e, bulunacaktır? bir bölü iki olarak bulunacaktır. A ve B bir E örnek uzayında iki olay olmak üzere P A iki bölü üç, e, B'nin olmamalı. Şimdi P B üzeri çizgi şeklindeyse arkadaşlar bu B olayının olmama olasılığı şu nedir? A olayının olma olasılığıdır. Şu üstünde çizgi olduğu için şöyle. Bu da B olayının olmama olasılığını yedi bölü dokuz olarak vermiş. Buradan da iki olayın A ve B olayının e, kesişimini de bir bölü altı olarak vermiş. Bize neyi soruyor burada? A birleşim B şeklinde sormuş. Öncelikle arkadaşlar Şöyle diyelim. A olayının gerçekleşme olasılığını zaten iki bölü üç olarak vermiş. B olayının ise gerçekleşmeme, olmama olasılığını ise yedi bölü dokuz olarak vermiş. Peki ben B olayı nasıl bulurum? Yani B olayının gerçekleşme olasılığını nasıl bulurum? Bunun için arkadaşlar P B diyorum, birden neyi çıkarmam lazım? Ee, B olayının gerçekleşmeme olasılığını çıkarmam lazım. bir eksi diyorum. yedi bölü dokuzdan iki bölü üç olarak bulacağız. Yani bu iki, iki bölü dokuz olarak bulacağız. Bu iki bölü dokuz B olayının gerçekleşme olasılığıdır. Zaten kesişimlerini bize kaç olarak vermiş? bir bölü altı olarak vermiş. O halde A ve B olay, A veya B olayının e, gerçekleşme olasılığını nasıl yapacağız? Şuradan şöyle ne diyeceğim? P A artı P B eksi P A kesişim e, B şeklinde söyleyeceğiz. Buradan P A yani A olayının gerçekleşme olasılığı iki bölü üç, P B yani B olayının gerçekleşme olasılığı iki bölü dokuz eksi diyeceğiz. Bu ikisinin kesişimi ise arkadaşlar bize yukarıda zaten verilmiş bir bölü altı. Buradan da işlemimizin sonucu on üç bölü on sekiz olarak bulunacaktır. otuz kişilik bir sınıfta on iki kız vardır. Sınıftaki erkeklerin altısı, kızların ise sekizi gözlüklüdür. Bu sınıftan rastgele seçilecek bir öğrencinin kız veya gözlüklü olma olasılığı nedir? Yine dikkat edelim, burada kız olma olasılığı, kız olma durumu var, erkek olma durumu, gözlüklü ve gözlüksüz olma durumları var. Bunun için hemen tabloyu oluşturacağız. Tablomuzu oluşturuyoruz. Gözlüklü, gözlüksüz, kız ve erkek olmak üzere. Diyor ki toplam sınıfın mevcudu diyor otuz. Bunlardan diyor on iki tanesi kız. Hemen bakalım arkadaşlar. on iki tanesi kız ise toplam otuz kişi olacağından on sekiz tanesi de ne olmak zorundadır? Erkek olmak zorundadır. Bize diyor ki yine altısı diyor erkeklerin altı tanesi, kızların ise sekiz tanesi gözlüklü. O zaman gözlüklü bölüme bakıyorum. Kızların sekiz tanesi gözlüklüymüş arkadaşlar. Erkeklerin ise altı tanesi gözlüklü. Bunu da yaptıktan sonra gözlüksüz olanlara bakacağız. Dolayısıyla sekiz tane kız gözlüklü ise on iki tane kız varsa o halde dört tanesi ne olmalıdır? Gözlüksüz olmalıdır. Yine bakıyorum burada altı tane erkek gözlüklü, toplam on sekiz tane erkek varsa demek ki on iki tane erkek de nedir? Gözlüksüzdür. O halde bakalım arkadaşlar, gözlüklü öğrenci sayımız görüldüğü üzere sekiz artı altıdan on dört. Gözlüksüz öğrenci sayısı ise on dört artı on ikiden on altı olarak bulunacaktır. Bize ne diyor peki? Seçilecek bir öğrencinin kız diyor. Öncelikle kız öğrenci. Ben burada Tablomuzda kaç tane kızımız var arkadaşlar? on iki tane kızımız var. Dolayısıyla toplamda otuz kişi var ve on iki tane de kız var. O halde kız olma olasılığı ne olacaktır? on iki bölü otuz olarak bulunacaktır. İkinci durumda da diyor ki gözlüklü olma olasılığı. Bakalım gözlüklü diyor. Gözlüksü, gözlüklü ise toplamda on dört tane neyimiz var bizim? Şöyle gözlüklü öğrencimiz var. E, toplamda da otuz tane öğrencimiz vardır. Dolayısıyla gözlüklü olma olasılığı ise ne olacaktır? on dört bölü otuz olacaktır. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bu ikisinin kesişimine ne yapacağız? Bakacağız. Kesişimi yani hem kız hem de gözlüklü olacak. Bakalım hem kız olacak hem de gözlüklü olacak. Neresidir? İşte burasıdır. Dolayısıyla hem kız hem de gözlüklü olma olasılığı toplamda sekiz öğrencimiz var bunu sağlayan ve otuz öğrenci olduğuna göre tümden ne olmalıdır? Bu ikisinin kesişimi sekiz bölü otuz olarak bulunmalıdır. Bunu yaptıktan sonra e, formülümüze göre ne yapacağız? Bunları yerine, yapacağız, yerine yerleştireceğiz. Kız ve kız veya gözlüklü öğrenci olma olasılığı P kız diyoruz, yani kız olma olasılığı artı gözlüklü olma olasılığı eksi diyoruz, hem kız hem de gözlüklü olma olasılığı. Buradan kız olma olasılığını on iki bölü otuz olarak bulduk. Gözlüklü öğrenci olma olasılığını on dört bölü otuz eksi diyoruz. Hem kız hem de gözlüklü olma olasılığı ise sekiz bölü otuzdan işlemi yaptığımız zaman sonucumuz üç bölü beş olarak bulunacaktır. otuz altı kişilik bir sınıfta yirmi kız öğrenci, yirmi kız öğrenci vardır. Boyutumuzu biraz büyütelim. Evet. yirmi kız öğrenci vardır. Kızların on ikisi, erkeklerin ise sekizi gözlüklüdür. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek veya gözlüklü olma olasılığı nedir? Dikkat edersek kız var, erkek var, gözlüklü var, gözlüksüz var. Dolayısıyla bir tablo oluşturmam lazım. Bu tabloyu oluşturuyoruz arkadaşlar. Diyor ki bize yirmi tane kız öğrenci var. yirmi tane öğren-, kız öğrenci varsa ne yapıyorum? Bu şekilde yazıyorum. yirmi tane kız var. otuz altı öğrenci olduğuna göre on altı tane de ne olmak zorundadır? Erkek olmak zorundadır. Ve bize diyor ki kızların diyor on iki tanesi gözlüklü. Hemen yazalım. on iki tane kız gözlüklü ve sekiz tane de erkekler gözlüklü. Erkeklerin de sekiz tanesi gözlüklüymüş. Yine gözlükler bölümüne bunu yazıyoruz. Dolayısıyla ne kalacaktır? Toplamda yirmi tane kız öğrenci varsa sekiz tane ne olacaktır? Gözlüksüz öğrenci olacaktır. Çünkü on iki tanesi gözlüklü. Yine on altı tane erkek öğrenci varsa sekiz tane gözlüklü erkek varsa ne olmak zorunda, olmak zorundadır? sekiz tanesi de gözlüksüz olmak zorundadır. Buraya bakalım arkadaşlar. Bize ne diyor? Öğrencinin diyor erkek, seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı. Bakıyoruz. Erkek öğrenci olma olasılığı nedir? Toplamda on altı tane erkek varsa e, sınıf mevcudu da otuz altı olduğuna göre ne olacaktır? Erkek öğrenci olma olasılığı on altı bölü otuz altı olacaktır.
Yine ne diyor şurada? Gözlüklü olma olasılığı. Bakıyoruz arkadaşlar, kaç tane gözlüklü öğrencimiz var? on iki tane kız var, sekiz tane de erkek var. Toplamda yirmi tane gözlüklü var. Gözlüksüz öğrencimiz ise sekiz tane, sekiz tane. Şurası on dört değil de şöyle on altı tane olacaktır. Dolayısıyla gözlüklü olma olasılığı nedir burada? Gözlüklü yirmi tane öğrencimiz var. Toplam sınıf mevcudumuz otuz altı olduğuna göre ne olacaktır? yirmi bölü otuz altı olacaktır gözlüklü öğrenci olma olasılığı. Veya dediği için bunları bir de neyini alacağım arkadaşlar? Kesişimini alacağım. Yani hem erkek hem de gözlüklü olma olasılığı. Bakıyorum arkadaşlar, hem erkek olacak hem de gözlüklü. Bakıyoruz, tam kesişim noktası ne olacaktır? Şurası olacaktır. Dikkat edersem hem erkek hem de gözlüklü. Şöyle kesiştirdiğimizi ne yapalım düşünelim. Hem erkek hem de gözlüklü. Dolayısıyla bu ikisinin kesişimi nedir arkadaşlar? sekiz tanedir. Dolayısıyla toplam otuz altı öğrenci olduğuna göre ne olmalıdır? sekiz bölü otuz altı olmalıdır. Bundan sonrası için ne diyoruz? Erkek veya gözlüklü olma olasılığı için erkek olma olasılığı artı gözlüklü olma olasılığı eksi diyoruz. Hem erkek hem de gözlüklü olma olasılığı ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Erkek olma olasılığı nedir? on altı bölü otuz altı. Gözlüklü olma olasılığı yirmi bölü otuz altı diyoruz. Eksi diyoruz. Hem erkek hem de gözlüklü olma olasılığı sekiz bölü otuz altı. Buradan da yaptığımız zaman arkadaşlar sonucumuz yedi bölü dokuz olarak ne yapacaktır? Şöyle çıkacaktır. Bir sınıfta on iki kız, yirmi erkek öğrenci vardır. Kızların yüzde yirmi beşi, erkeklerin ise yüzde otuzu gözlüklüdür. Bu sınıftan seçilen bir öğrencinin kız veya gözlüksüz olma olasılığı, şöyle gözlüksüz olma olasılığı kaçtır? Tablo oluşturmamız gerekir çünkü kız var, erkek var, gözlüklü, gözlüksüz olmak üzere farklı durumlar söz konusu. Hemen tablomuzu oluşturuyoruz. Şöyle tablomuzu oluşturduk. Bize diyor ki on iki tane kızımız var diyor. Şöyle kız, şöyle diyelim. Kız sayısı on ikiymiş arkadaşlar. Erkek sayısı ise nedir? yirmi olacaktır. Ne diyor bize? Kızların diyor yirmi beşi, yüzde yirmi beşi, erkeklerin ise diyor yüzde otuzu gözlüklüdür. Kızların yüzde yirmi beşi gözlüklü ise arkadaşlar bakıyorum buraya. Gözlüklü ol, e, şöyle diyeyim, on iki tane kızımız var. Dolayısıyla on iki çarpı demem lazım. yüzde yirmi beş dediği için yirmi beş bölü yüz diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da kaç tane bulacağız? üç tane. Dolayısıyla üç tane kızımız gözlüklü olacaktır. Şöyle rengimizi değiştirelim. Ne yapıyoruz? Burada gözlüklü bölüme kızların ve gözlüklü bölüme ne demem lazım? üç demem gerekir. Bunu dedim.
Erkeklerin ise arkadaşlar yüzde otuzu gözlüksüz değil de şurası gözlüklü olacak burası. Erkeklerin ise yüzde otuzu gözlüklüdür diyor. Toplamda yirmi tane erkek varsa yirmi çarpı diyorum. yüzde otuzu gözlüklüyse otuz bölü yüz diyeceğim. Buradan da altı tane gözlüklü erkek vardır. Hemen gözlüklü erkeklere de ne yapacağım? altı tane yazacağım. Görüldüğü üzere gözlüklü öğrenci sayım üç, altı daha dokuz tane ne olacaktır? Gözlüklü öğrencim vardır. Peki toplamda on iki tane kız var. E, üç tanesi gözlüklüyse arkadaşlar kaç tanesi gözlüksüz olacak? Burada on iki olması için dokuz tanesi gözlüksüz olacak. Erkeklere bakıyoruz arkadaşlar. Erkeklerden de altı tanesi gözlüklü. E, toplam yirmi tane erkek öğrenci var. Dolayısıyla ne olacaktır burada? on dört tanesi de e, gözlüksüz olacaktır. Şöyle on dört tanesi gözlüklü, gözlüksüz olacaktır. O halde gözlüksüz öğrenci sayımız nedir burada? yirmi üç tane gözlüksüz öğrencimiz, dokuz tane ise gözlüklü öğrencimiz vardır. Peki sınıf mevcudumuz ne olacaktır burada? on iki tane kız var, yirmi tane de erkek var. Toplam sınıf mevcudumuz otuz iki olacaktır. Soruda bize ne diyor? Kız veya gözlüksüz diyor. Dolayısıyla önce kız olma olasılığını ne yapacağım? Bulacağım. Kız olma olasılığı nedir? Toplam kız sayımız nedir? on iki. Öğrenci sayımız nedir burada? otuz iki. Dolayısıyla ne olacaktır? Kız olma olasılığımız on iki bölü otuz iki olarak bulunacaktır. Bakıyoruz arkadaşlar. Gözlüksüz. İkinci durumda ne diyor? Gözlüksüz diyor. Gözlüksüz öğrenci sayımız nedir bizim burada? yirmi üç tane gözlüksüz öğrencimiz vardır. Dolayısıyla gözlüksüz olma olasılığı ne olacaktır? Sınıf mevcudumuz otuz iki olduğu için yirmi üç bölü otuz iki olarak bulunacaktır. Daha sonra arkadaşlar bu ikisinin kesişimini ne yapacağız? Bakacağız. Yani hem kız hem de gözlüksüz olma olasılığı. Bakıyorum hem kız olacak hem de gözlüksüz olacak. Gözlüksüz ve kızı şöyle çakıştırdığımı düşünüyorum arkadaşlar. O halde bakıyorum şöyle bulunacaktır. Dikkat edersem hem gözlüksüz hem de kız. Gözlüksüz ve kız olma olasılığı toplamda dokuz kişi var. Dolayısıyla dokuz bölü otuz iki olarak bulunacaktır. O halde seçilen bir öğrencinin kız veya gözlüksüz olma olasılığı ne olacaktır? P kız artı P gözlüksüz eksi kız ve gözlüksüz olma olasılığını çıkartacağım. Kız olma olasılığını on iki bölü otuz iki olarak bulduk. Gözlüksüz olma olasılığını yirmi üç bölü otuz iki olarak eksi diyoruz arkadaşlar. Hem kız hem de gözlüksüz olma olasılığı ise dokuz bölü otuz üçten sonucumuz on üç bölü on altı olarak bulunacaktır.